Mert, tavuklara yem. Ne oldu?
Duydum.
Ne sesi oğlum?
Ben biliyorum.
Ne?
Bakın ismini biliyorum.
Ne oğlum?
Yeşil ışık, kırmızı ışık, Squid Game.
Ha, Squid Game mi? Buraya mı geldi? Köye mi gelmiş bizim köyümüze? Çınar, sen de duydun mu sesini?
Elime bıçak aldım.
Saçmalama, bırak çabuk onu. Bir şey söyleyeceğim. Gördün mü Mert? Dur.
Burada.
Nerede? Hii. Ay, bakamam ben. Ben bakamam, ben bakamam. Çok korkarım. Çok korkarım.
Şuraya gidelim.
Çınar, ne yapacağız? Ne yapacağız? Dur bakalım. Dur. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç.
Plan yapalım gidelim.
Ne planı yapacağız yine ya?
Anne bak.
Ne planı yapacağız Çınar?
Sen önden git.
Ben niye öne gidiyorum ya? Aa.
Tamam önden ben gideceğim. Senin sopan yok.
Bak görüyor musun? Beni öne atıyor Çınar. Var ya.
Ah! Senin sopan.
Ne yapacağım ben bunu? Bununla gider mi? Bununla gider mi?
Hayır döveceğiz. Oraya yaklaştığımız anda bunu yapacağız.
Ne? Ay, çok korkarım. Dur şimdi ben bir bakayım, tamam mı?
Zaten burada bak.
Dur tamam, bekle.
Bak.
Dur bakacağım, bakacağım, bakacağım. Mert, Mert gördün mü? Ne yapacağız? Mert ne yapacağız şimdi? Mert bize doğru bakıyor. Mert, Mert buraya gel. Hii, ay. Mert, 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 Mert kaçmamız lazım. Hemen, hemen, hemen eve gireceğiz. Çabuk eve girmemiz lazım oğlum, çabuk. Çınar, Çınar bırak abim burada kalsın. Hayır biz gidiyoruz, sen burada kal.
Tabanca.
Hayır biz gidiyoruz. Saçmalama, o ilaç, bırak onu. Bırak çabuk onu. Hemen kaçmalıyız, çabuk, çabuk. Ay ay ay.
Sen burada kal.
Ben beni bıraktı. Mert beni neden bıraktın? Ben de geleceğim. Eyvah. Hii, bizi bıraktı. Bak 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 bak. Bakayım bakayım arkadaşlar. Gidiyorum. Orada hala. Sen kal burada. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum. Ben gidiyorum buradan, ben gidiyorum. Çınar eve girmen lazım, tamam mı? Yine gelebilir yoksa kaçmamız lazım. Evet, saklan.